Ben iletişim ve zarafet uzmanı yazar Gökhan Dumanlı. Herkese merhabalar. Bugün zarafet kuralları ile ilgili sohbetimizde önemli ve sizlerden çok sık gelen sorulardan bir tanesini yanıtlayarak başlayacağız. Misafirlikte ya da evimizde misafir ağırladığımızda nelere dikkat etmeliyiz? Hangi konular ve kurallar gündeme geliyor? Bununla ilgili birkaç soruyu yanıtlayacağım. Bunlardan biri, özellikle evimize bir misafir geldiğinde ev terliği konusu çok konuşulan konulardan biri oluyor. Misafire terlik sunmalı mıyız, sunmamalı mıyız ya da biz misafire gittiğimizde yanımıza terlik götürmek doğru mu değil mi? Evet, bu çok sorulan soruyu şimdi yanıtlıyoruz. Efendim, yanımızda terlik götürmek çok şık bir harekettir. Evet, bir misafirliğe gittiğinizde şık bir ev terliğinizi yanınızda götürüp orada kullanabilirsiniz. Bu hem çok daha sağlıklı hem de çok daha şık bir ve de aynı zamanda zarafet kuralları içerisinde de yeri olan bir davranış olarak karşımıza çıkıyor. Peki eve gelen misafirimizin eğer böyle bir terliği yoksa yanında hemen terlik sunmalı mıyız? Terliği öncelikle sormalıyız isteyip istemediğini. Bu çok önemli. Hemen önüne koymak istiyoruz biz. Bu bizim misafirperverliğimizden ileri geliyor aslında. Güzel de bir şey ama orada bir kendisini onu giyme zorunda hissediyor. O yüzden de önce sözel olarak diyoruz ki terlik ister misiniz diye bir soruyoruz kendisine. Eğer isterse hemen terliği çıkarıp önüne koyuyoruz. Eğer istemezse de hiç zorlamıyoruz. O da önemli. Herhangi bir baskı yapmıyoruz. Bu önemli. Peki misafir geldi. Hemen bir şey ikram edelim mi? Ya da yemeğe davet ettiysek hemen yemek masasına mı almalıyız? Hayır. Misafirimiz geldiyse mutlaka önce içeride oturduktan sonra bir nasılsın, iyi misin, o yorgunluğunu atması, gelirken herhangi bir sıkıntısı ya da herhangi bir belki yaşadığı bir negatif bir durum olmuş olabilir ya da güzel bir şey olmuş olabilir. Hemen sizinle paylaşmak isteyeceği önce o giriş sohbetini mutlaka yapmasını istiyoruz. O giriş sohbeti yapıp evimize gelen misafir artık kendini daha rahat hissettiği noktada ne istersiniz, size ne ikram edelim diye soruyoruz ya da yemeğe davet ettiysek yemeğe geçelim mi diye soruyoruz. Çünkü kişiler bu ön sohbetten sonra eğer bir şey talep edeceklerse yapılan araştırmalar gösteriyor ki çok daha gönül rahatlığıyla evet ben işte bir çay kahve alabilirim ya da evet yemeğe geçelim gibi söylemleri çok daha rahat dile getiriyorlar. Biz Türklerin misafirperverliği tüm dünyada konuşulan, misafirlerimize gösterdiğimiz özen, itina her zaman her yerde hem yazılı hem sözlü dile gelen bir artık önem haline geldiği için bunu mutlaka eksik etmeyelim, buna sahip çıkalım. Bu en önemli değerlerimizden bir tanesi. Bu konuda da böyle de cevabımızı vermiş olalım.